Sen de önce kalite diyorsan, hep hesabını biliyorsan ilgi.
Makro Maksimum Kart ya da Makro Kart Gold ile yapacağınız kırk T L ve katlar alışverişlerinize bir litre tam yağlı sek süt sadece iki lira. Makro'dan bu hafta yapacağınız kırk T L ve katlar alışverişlerinizde Bioblast üç yüz milim saç şampuanı sadece beş lira. Makro'dan bu hafta yapacağınız kırk T L ve katlar alışverişlerinizde yetmişli finish hepsi bir arada tablet deterjan sadece on dokuz lira doksan kuruş. Haftanın kazanç fırsatlarını kaçırmayın. Makro'larda bu hafta günün indiriminde yirmi, yirmi bir, yirmi iki Şubat tarihlerinde iki yüz gram Eker kaymak sadece beş lira doksan beş kuruş. Günün kazanç fırsatını kaçırmayın. Makro'da bu hafta günün indiriminde yirmi, yirmi bir, yirmi iki Şubat tarihlerinde sekiz yüz elli gram bal arısı süzme çiçek bal sadece on beş lira doksan kuruş. Günün kazanç fırsatı için bu ülkenin marketi Makro'lara gelin. Makro'da günlük indirimleri yetişen alıyor. yirmi üç yirmi dört Şubat tarihlerinde kristal ikili sızma zeytinyağı sadece otuz beş lira doksan kuruş. Günün kazanç fırsatı için bu ülkenin marketi Makro'lara gelin. yirmi üç yirmi dört Şubat tarihlerinde Makro'da günün indiriminde biberli zeytin kilogram fiyatı on altı lira seksen kuruş. Günün kazanç fırsatını kaçırmayın. yirmi beş yirmi altı Şubat tarihlerinde Makro'da günün indiriminde Prima deve paket çeşitleri sadece otuz bir lira doksan beş kuruş. Günün kazanç fırsatı için bu ülkenin marketi Makro'lara gelin. Makro'da bu hafta süper kampanyalar sizleri bekliyor. beş yüz milim Algida Maraş usulü kesme dondurma alana bir file portakal anında hediye ve bu süper ikili sadece yedi lira doksan dokuz kuruşluk süper fiyatıyla bu ülkenin marketi Makro'da. Makro'larda hediyeli alışveriş fırsatları devam ediyor. Makro'dan bu hafta yapacağınız beş adet pasta villa beş yüz gram makarna alımınıza anında süzgeç hediye. Bu fırsatı kaçırmayın. Makro'larda hediyeli alışveriş fırsatları devam ediyor. Duş jeli alana duş lifi hediye. Bu fırsatı kaçırma. Makro'larda Perisoft markalı ürünlerin kazanç fırsatlarını ve indirimlerini kaçırmayın. Bu hafta otuz ikili Perisoft tuvalet kağıdı sadece on sekiz lira doksan beş kuruşluk kazanç fırsatıyla bu ülkenin marketi Makro'da. Makro'larda sekiz kilogram Tursilmatik sadece yirmi lira doksan kuruş. Üstelik yanında yedi yüz yirmi milim Vernel hediye. Bu fırsatı kaçırma. Makro'larda bu hafta beş litre sırma hamarat yağı sadece yirmi iki lira doksan beş kuruş. Makro bu ülkenin marketi, hep ucuz hep kaliteli.
Makrolardaki birbirinden süper indirimleri yerinde görmek için sizleri makrolara davet ediyoruz. Ama biz ekranlarınızda minik tiyolarla konuk olmaya devam ediyoruz. Şimdi indirim sokaklarındaki turumuza başlıyoruz ve makrodaki kazanç fırsatlarını ekranlarınıza getiriyoruz. Ama kesinlikle siz bu indirimleri yerinde görmek için bu ülkenin marketi makrolara gelmelisiniz diyoruz ve sizleri makrolara davet ediyoruz. Hemen burada Persil Jel'in otuz üç yıkama yanında yedi yüz yirmi milim Vernel hediyeli seti var ve bu seti aldığınızda bu sepet size anında hediye. Bu fırsatı kaçırmayın diyoruz. yirmi bir lira doksan kuruşluk süper kampanyası ve şık renk renk sepetleriyle reyonda ve makrolarda sizleri bekliyor. Makroda bu hafta altı kilogram Bingo Soft çeşitleri sadece on lira doksan kuruş. Yumuşacık mis gibi kokan çamaşırlar için Bingo Soft'un on lira doksan kuruşluk kazanç fırsatını kaçırmayın ve ben size beyaz Bingo'yu öneriyorum. Kesinlikle çok beğeneceksiniz ve mis gibi kokan çamaşırlar evinizin içindeki o ferah güzel koku için on lira doksan kuruşluk fiyatını kaçırmayın diyoruz. Makrolarda bu hafta yedi kilogram Ariel Matik sadece yirmi beş lira doksan kuruş. Bu fırsat kaçmaz diyoruz. İndirim sokaklarında birbirinden şenlikli indirimli fiyatlar sizleri bekliyor. Hemen burada dört çarpı bir yirmi beşlik bizim yağlarımız var. Onlar da şık ambalajlarında ve yirmi altı lira doksan kuruşluk kazanç fırsatıyla indirim sokaklarında sizleri bekliyor. Hemen gördüğünüz gibi yanında yağdanlığımız da var efendim. O da sadece üç lira doksan beş kuruş. Makrolarda beş kilogram toz şeker, nazar toz şeker on altı lira kırk beş kuruş. Onun da hemen yanında Gangnam Style şekerlik var efendim. İlişkili bir şekilde burada teşhir edilmişler. Yani ne ararsanız en uygun fiyatlarla Makro'dayım diye size sesleniyorlar. Nazar beş kilogram şekerin on altı lira kırk beş kuruşluk süper fiyatını kaçırmayın. Makrolarda bu hafta bin gram, bin gram Doğuş Karadeniz Filiz Çay sadece yirmi lira doksan kuruş. Makrolarda Ülker çikolatalı gofretler de ağzınızı tatlandırmak için süper fiyatlarıyla Makrolarda sizleri bekliyor. Sadece yetmiş beş kuruş. Makrolarda beş kilogram bende un sadece yedi lira elli kuruş. Güzel, lezzetli börekler, pastalar, çörekler yapmak istiyorsanız, çay keyfinizi keyiflendirmek istiyorsanız Filiz çayı yirmi lira doksan kuruşa, bende unu sadece yedi lira elli kuruşa Makrolardan alıyorsunuz. Hemen yanında bin sekiz yüz elli gram Olca domates salçamız var. O da Makro'da sadece on iki lira doksan kuruşluk kazanç fırsatıyla sizleri bekliyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Evlerinizden çıkıyorsunuz. Kazanç fırsatlı süper indirimli bir alışveriş için bu ülkenin marketi Makrolara geliyorsunuz. Makrolarda ne alırsan bir, iki, üç, beş, on T L günleri başladı. Ne diyoruz? bir T L'ye ne alınır demeyin. Mağazalarımıza gelin. bir T L kazanç fırsatlı ürünlerin süper indirimlerini kaçırmayın. İşte burada gördüğünüz bu birbirinden güzel lezzetli atıştırmalıklar bir T L standlarında sizleri bekliyorlar.
Hoşbeşlerimiz, torkularımız, çizlerimiz, dokuz katlarımız, çikolatalarımız hepsi bir T L standlarında yerini aldı ve sizleri bekliyor. Benim bu ara favorim efendim eti gonglarımız. Onlar da bir T L standlarında. Hemen gördüğünüz gibi atıştırmalık kripslerimiz, balık krakerlerimiz bir T L standlarında sizleri bekliyor. Hemen iki T L standına gidiyorum. iki T L standımızda çay keyiflerimiz, torbalı dokuz katlarımız, hanım ellerimiz, tutkumuz, hoşbeşimiz. Hindistan cevizli hoşbeşimiz de iki T L standında yerini almış ve sizleri bekliyor. Hemen buradan geçiyorum beş T L'lik ürünlerimize. Fax sıvı sabunlarımız, Viking lavabo açıcılarımız, kireç çözücülerimiz sadece beş lira standlarında sizleri bekliyor. Hemen burada Peros'un çamaşır suyu var efendim. Onlar da üç tane alırsanız beş lira kazanç fırsatıyla bir, iki, beş, on T L standlarında yerlerini aldı. Sizleri bekliyor. Hemen burada gördüğünüz gibi valla bayanlar için süper bir şey buldum. Epilasyon yağı efendim. Gördüğünüz gibi o da yani ne ararsanız bir, iki, beş T L standlarında var gördüğünüz gibi. Törpü taşımız, asetonumuz, ondan sonra böyle çantalarınızda taşıyabileceğiniz şık kremlerimiz, topuk taşımız, makyaj temizleme pamuklarımız, güzelliğiniz için sabunlar, ıslak mendillerimiz, ne ararsanız hepsi bir, iki, üç, beş, on T L günlerinde Makrolarda sizleri bekliyor. Makrolara gelince bir, iki, beş T L standlarımıza uğramadan gitmeyin. Makro'nun bir, iki, beş T L reyonlarında yok yok efendim. Gördüğünüz gibi plastik ürünlerimiz de bir T L standlarını sizlere bekliyor. Ben dünden beri bu reyonları karıştır karıştır bir hal oldum. O kadar güzel şeyler var ki sizler de gelince çok beğeneceğinize inanıyorum. Hemen ben size göstereyim efendim. Burada gördüğünüz gibi menekşeleriniz için çok güzel saksılarımız var. Gördüğünüz gibi böyle renk renkler. Bunları buradan alıyorsunuz çocukların böyle güzel sütler içmesi için. Gördüğünüz gibi güzel patates salataları yapmanız için gördüğünüz gibi aparatlarımız bir T L standlarımız da sizleri bekliyor. Hemen ben devam edeyim efendim. Tuzluklarımız var, çamaşır ipimiz var. Hemen bu reyona doğru geliyorum. Bakalım bu reyonda neler varmış. Gördüğünüz gibi maşrabalarımız, plastik leğenlerimiz, pirinç, yani lezzetli pilavlar yapmak için pirinçlerinizi kolayca süzmek için süzgeçlerimiz.
Tozu kiri temizlemek için taraşlarımız, güzel pastalar için pasta altlarımız. Efendim ben hemen daha çok sevdiğim şeylerden şöyle bir arayayım bulayım, onlar neredeler diyorum. Göster. Hah, evet şunlar. Şimdi tabaklarda böyle şık pilavlar sunmak istiyorsanız bunun içine pilavları koyuyorsunuz. Şöyle çıkarıyorsunuz. Oh! Böyle güzel desenli bir sunum yapmış oluyorsunuz misafirlerinize. Ben hemen size başka desenlerini de göstereyim. Gördüğünüz gibi kalplisi de var. Hemen şurada gördüğünüz gibi böyle koyuyorsunuz. Bu desen çıkıyor. Ortasına da pilavınızı süslersiniz, kavurma koyarsınız, tavuk koyarsınız. Daha güzel, daha şık görünür. Hemen buradan şu saklama kaplarını da size göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi e, süzgeçlerimiz var, delikli. İşte yağdanlıklarımız var. Alüminyum folyo, streç filmlerinizi saklayıp pratik kullanımlarınız için gördüğünüz gibi folyo kutumuz var burada. İşte bardaklarımız üçlü halleriyle. Hemen devam ediyorum. beş liraya çok güzel sepetlerimiz var. Hemen devam ediyorum. Güzel pastalar yapmanız için iki liraya pasta kalıplarımız var. Ve işte en çok sevdiklerim. Bunlara bayıldım. Bu peçeteliğimiz. Hemen şurada çok güzel bir çay tepsimiz var efendim. Gördüğünüz gibi. Yani bir, iki, beş T L standlarımız çok zengin. Oy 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 diyorum. Pasta reyonlarımızda şenlik var diyorum. Birbirinden güzel, lezzetli, iştah açan pastalar, börekler, çörekler, ekmekler, kurabiyeler bu reyonda sizleri bekliyorlar. Burada kalpli yaş pastalarımız var. yirmi altı lira doksan beş kuruş. Süper batonlarımız var on lira. Ve çikolatalı no sıfır yaş pastalarımız da on dokuz lira doksan beş kuruşluk fiyatıyla reyonlarda sizleri bekliyor. Siz ne yapıyorsunuz? Makrolara gelince Pastera markalı reyonlarımıza uğramadan gitmiyorsunuz. Bu markanın lezzetli, güzel ürünlerini de almadan, denemeden gitmeyin diye biz sizlere tavsiyede bulunuyoruz. Hemen burada gördüğünüz gibi Osmanlı tulumlarımız var. Bizim tulumbalarımız çok meşhur. Çıtır çıtır böyle bir bardak çayla süper olur diyoruz. on lira doksan beş kuruşluk fiyatını kaçırmamalısınız diyoruz. Ev baklavamızın kilogram fiyatı yirmi beş lira doksan beş kuruş. Hemen şurada süper sütlü kadayıfımız var. Denemediyseniz kesinlikle deneyin. Ben bayıldım. Yani sütlü kadayıf nasıl olur diye düşündüm ama o güzel lezzetini siz de çok seveceksiniz. Kilogram fiyatı sadece dokuz lira doksan dokuz kuruş. Hemen burada bülbül yuvalarımız var. Onlar da sarı indirimli etiketlerini almışlar. yirmi dokuz lira doksan beş kuruşluk fiyatıyla sizleri bekliyorlar. Burma kadayıfımız on dokuz lira doksan beş kuruş. Gül böreğimiz, muska böreğimiz, Karaköy böreğimiz, çöreğimiz, ekmeğimiz, bagetimiz, simitimiz birbirinden güzel, lezzetli Pastera markalı ürünlerle Makro'da hizmetinizdeyiz. Oh, Kameramanım buradan güzel güzel kokular geliyor dedim. Bir de baktım pompongiller gelmiş makroya. Burada süper kazanç fırsatlarıyla sizleri bekliyor. Siz de makroya gelince pompongiller ailesinden sepetinize bir tane almayı unutmayın. Ben eldivenimi giydim. Balık reyonuna geldim.
Hoş geldiniz.
Birbirinden güzel balıkları takdim etmek için sözü balıkçımız Hakan Bey'e bırakıyorum.
Evet, hoş geldiniz diyoruz öncelikle. Efendim görmüş olduğunuz gibi e, somon balığımız var. Çok canlı bu sabahleyin geldi. Hemen yanında iri çupramız var efendim. E, bu da çok tazedir. Ve ışıl ışıl göründüğü gibi efendim alabalıklarımız var. E, Norveç'ten gelen e, ithal Norveç uskumrumuz var. Bunun fiyatına dikkat çekmek istiyorum. Sadece makro marketlerde kilosu yedi lira doksan beş kuruş.
Ve ne yapıyoruz? Klasikleşen horonumuzu çekmeye başlıyoruz.
Yes.
İşte gördüğünüz gibi o tazecik çiğ köfteler burada hazırlanıyor. Marulları altında. Oh, sıkıyorlar bir de güzel. Kilogram fiyatı da sadece on lira doksan kuruş. Ben de markalı çiğ köftemizi denemediyseniz kesinlikle denemelisiniz. Ben sizin için bir tane deneyeyim hatta. Oy, sıktı. Gördünüz mü böyle bir güzel. Makroda ben de çiğ köfte sadece on lira doksan kuruş. Evlerinizde pirpak temizlik için mister Pirpak ürünlerini tercih edin.
Ucuz, kaliteli.
Makroda üç litre mister Pirpak yüzey temizleyici sadece beş lira. bin beş yüz milim Pirsoft yumuşatıcı sadece beş lira. yedi yüz elli milim mister Pirpak bulaşık deterjanı sadece iki lira.
Kalitede makro fiyatta.
yedi yüz elli milim mister Pirpak sıvı krem sadece bir lira seksen beş kuruş.
Makroya uyar, hesabını bilen makroya uğrar. İşte Türkiye'nin makrosu, işte Türkiye'nin markası. Bu makro hep ucuz, kaliteli. Makroda alışveriş çok keyifli. Makro.